Şunları görenler bu adam ne saçmalıyor diyor. Her şeyde bir şey anlatıyor. Elinizdeki nimetin kıymetini bilin, değerini, kıymetini bilin, Cenab-ı Allah alır. Sözde seviyorsanız özden sevmeye çalışın. Örneğin cezaevinde şunun özlemiyle yanıp tutuşuyorduk. Nasıl? İnsan bir şeyden mahrum kalınca, hele de yıllarca. Örneğin dışarıya çıktığımda yumurtayı haşlayacağım, domatesimi dilimleyeceğim. Yanına bol yeşillik, bol maydanoz. Kurban bayramlarında kebapları dizeceğim, yiyeceğim diyordum. Bu sefer kimse karışmayacak, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu güneş doğacak. Biz de geriye kalan ömrümüzü normal insanlar gibi geçireceğiz diye hayal ediyordum. İnanın o cezaevlerinde küçük bir cam parçasını dahi eline geçiren gırtlağını kesip canına kıyıyordu. Her gün ölümü arıyorlardı. Bir de onların hayatını düşün. Her görüş günü aileleri gelir ve ayrıldıktan sonra bir hüzün kaplardı. Oturur her biri bir kenarda hüngür hüngür ağlardı. Bir de sizin için hayatlarından vazgeçen şehitlerimizin ailelerini düşünün. Anneleri, babaları başlarında çoluk çocuklarıyla gezdiriyorlar, tozduruyorlar. O çocukların çoğu babalarını görmedi ha. Bir kurban bayramı geldiğinde siz çoluk çocuk gezerken onlar boynu bükük bir şekilde benim babam toprağın altında değil de şimdi aramızda olsaydı diye hüngür hüngür ağlayan şehit aileleri var. Canı diye hanımı mesela seviyor, kocasını bu topraklara feda ediyor. Öksüz yetim çocuğuyla dünyayı verse babasının sevgisinin boşluğunu kapatmaya çalışsa da kapatamıyor. O babayiğitler sizin için hayatlarından vazgeçtiler. Her şeylerinden vazgeçip size hayal verdiler. Onların anıların anısına, emanetlere sahip çıkmasanız sizin dünyada da ahirette de yeriniz var mı yok mu? Ben her şeyi paylaşıyorum, kalan yüreğim yanıyor. üç binden fazla paylaşımda bulundum. üç bin tane adam çıksaydı inan bu gidişat değişirdi, dururdu. Ahir zaman dedikleri herhalde bu olması lazım. Hem derdi söylüyor hem dermanı söylüyor. Herkes dermanı yok ediyor. Derde de ölümüne koşuyor. Yarın bir gün de yandım anam diyeceksiniz ama söndürecek suyu da bulamayacaksınız.